Herkese merhaba. Kanlı Klas serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, biraz demir bulduk bu be.
Evet arkadaşlar, ben de kazmaya devam edeceğim birazdan. Orada ben
Bayağı bir kazdık. Demir falan demir falan bulduk.
İstiyorsanız gelin bakabilirsiniz.
Chest yaptık.
Yiğit zombi var.
Ne?
Benim tarafımda zombi var.
Tamam sen öldür. Gördüğünüz gibi bayağı bir büyüttük işi. Ama hala yemek sıkıntımız var. Bunu nasıl çözeceğiz?
Ama elimde kazma var.
Hiç bilmiyorum. Bugün e, e, madenlerle uğraşacağız.
Yiğitcan.
Madenlerle uğraşırken özür dilerim. E, kazma almayı unuttum.
Yiğitcan zombi kazmayla ölür mü?
Ölüm biraz zor. Kılıçtası dalsan adama.
Kılıç yok.
Ya geliyorum, bekle, oyala. Bende demir var. Şuradan ben bir kazmam geliyorum. Sana da bir tane demir kılıç getireyim mi?
Yukarıya çıkar. Gerek yok ya.
Tamam.
Benim işim var zaten. Bu arada videodasın.
Biliyorum. Bu bölümde dediğim gibi e,
Arkadaşlar şimdi bir yemek bulmak.
evet bu bölümde yemek arayacağız. Bir de e, biraz madencilik uğraşacağız.
Arkadaşlar bir de yağmur çöktü dışarı.
Evet, sinir sinir olduğumuz yağmur yağıyor. Çok sinir şeyler. Bu bölümde belki biraz kalabilirsiniz. Önceki bölümde de dediğimiz gibi. Çünkü yapacak bir şey bulamıyoruz derken e, çok akıllıca bir hareket yapıp e, meşale almayı unuttum. Hemen alayım. Batuhan sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Şu anda fena kasıyor bir şey. Ya şu, gönül öyle bir kasıyor ki şuradan bile çıkamıyorum yukarıya.
Bir öldürdü mü?
Zombi nerede? Senin tarafında mı?
Hı.
Tamam öldüreyim dur.
Neyse ben öldürdüm.
Öldürdün mü?
Kılıç aldım ben.
Ya boş ver sen öldür. Çıkabilirsem şuradan. Ha şimdi oldu. Evet. Hmm. Yağmur dinince dışarı çıkıp biraz yemek arayacağız. Gördüğünüz gibi e, kasmalardan hmm, bile açık durumda şu an. Ben ne alacaktım? Ha, torç alacaktım. Batuhan torçlar sende mi?
Ne?
Torçlar sende mi?
O ne?
Ya meşale işte.
Evet.
Ya versene birkaç tane.
Tamam gel. Geliyorum.
Ver.
Yukarı gel.
E sen oradan at.
Ya. Evet, yağmur daha da çıktı. Biraz üşüyorum şu an.
Ye, e, yemeğimiz hiç yok. Kıyafetimiz de yok. Gördüğünüz gibi böyle kısa kollarla geziyoruz.
Yeter mi?
Kaç tane verdin? beş tane. Yeter. Şimdi yeter.
İçer şu an kalıyor. Çok soğuk.
Biz ölüyoruz da anca açlıktan ölüyoruz zaten. Yani bayağı bir yemek sıkıntımız var ve bir tane de yatağımız var sadece. Bir tane daha yatak arayacağız. Bu bölümde biraz hayvancılıkla uğraşacağız madem.
İçer hasta oldum.
Batuhan sabah olunca söylesene.
İçer bu niye yapmıyor?
Ne?
Ben niye yatamıyorum?
Çünkü ben yapmadığım için.
Hayır, yatmıyor. Yata yat.
He?
Yatamıyor.
Nasıl ya? Tıkla sağa tıkla.
Yatmıyor. You can only sleep and eat.
Oyundan mı attı?
Hayır. Neyse bu. Hasta oldum ben.
Oyunda da hasta olma varsa, e, olsaydı halimiz ne olurdu çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur falan.
Batuhan biraz da yüksek sesle konuş, herhalde duyamıyorlardır. Ee, Batuhan. Ee, bir saniye. Arkadaşımla Skype'da arama kurmuştuk da sanırım arama gitti. Bir saniye. Ee, bir şey oldu sanırım. Ee, biz devam edelim. Neyse. Batuhan çık oyundan. Biz devam edelim. Dediğim gibi hayvancılıkla falan uğraş. Şu ses de olmasa. Bir saniye. Ee, kapattı sanırım bilgisayarı. O kapattıysa ben de durdurmak zorundayım maalesef. Üçüncü bölümde görüşürüz.